Harun Reşit'in Behlül ü Dana isimli bir kardeşi vardır. Bir gün kardeşini huzuruna çağırır ve der ki, kardeşim ben seni bu saatten sonra zabıta olarak atıyorum. Çarşıyı pazarı gezersin, hile hurda yapanların isimlerini alır, cezasını kesersin. Harun Reşit'in kardeşi Behlül ü Dana da bu iş teklifini kabul eder. Ve bir gün Harun Reşit'in kardeşi pazara denetlemeye çıkar. Bir fırına uğrar. Fırında fırıncıya hal hatır sorar. Durumların nasıl olduğunu sorar. Fırıncı başlar dert yanmaya. 25 senedir bu işi yapıyorum. İki yakam bir türlü bir araya gelmedi. Borç harç içindeyim sürekli. Bir türlü kendimi düzlüğe çıkartamadım der Behlül ü Dana'ya. Behlül ü Dana oradan bir ekmek ister. Ve ekmeğin kaç kilo olduğunu sorar fırıncıya. Fırıncı ekmek 1 kilo der. Behlül Dana ekmeği teraziye koyar ve tartar. Ekmek 900 gram gelir. Tamam der ve fırından çıkar. Biraz ileride başka bir fırına girer. Selamun aleyküm der, fırıncıdan hal hatır sorar. Fırıncı elhamdülillah 5-6 senedir bu işletmeyi açmışım. Gayet durumum iyi Allah'a şükür. Evimi aldım, arabamı aldım, geçinip gidiyorum der. Behlül Dana o fırıncıdan da bir ekmek ister. Ekmeğin kaç kilo olduğunu sorar önce. 1 kilo der oradaki fırıncıda. Behlül Dana ekmeği tarttığında ekmek gerçekten 1 kilo geliyor. Ne bir fazla ne bir eksik. Tamam der. Oradan da çıkar. Harun Reşit'in huzuruna tekrar çıkar. Ve der ki, ben bu işi yapmayacağım. Bu iş bana göre değil der. Harun Reşit ne oldu? Neden böyle dersin diye sorar. Behlül Dana, hile yapan zaten sürünüyor. İki yakası bir araya gelmiyor der. Hakkıyla, namusuyla çalışan da zaten mutlu ve huzurlu ve kazancını helalinden kazanıyor. Bana bir iş kalmıyor burada der. Buradaki ince çizgi, işine yaptığı işe hile hurda karışmayanın kazandığı 1 TL olsa dahi o 1 TL'nin bereketi olduğunu, işine hile hurda karışanın kazandığı 10.000 TL olsa dahi iki yakanın bir araya gelmeyeceğini anlatılmaktadır. Teşekkür ederim.